Merhaba, hoş geldin. Bugün birlikte yaklaşık 20 dakika sürecek 5 aşamalı nefes farkındalığı meditasyonu uygulayacağız. Bireysel olarak benim çok keyif aldığım, yapmaktan haz aldığım bir meditasyon tekniği bu. Pratik boyunca ben seni yönlendireceğim. Pratik 5 aşamadan oluşuyor ve ben bu 5 aşamayı da pratik esnasında açıklayacağım sana. Her bir aşama toplamda 4 dakika sürecek. Hem sayacağız, hem nefesimize odaklanacağız, hem de herhangi bir şeye odaklanmadan oturmayı deneyeceğiz. Dolayısıyla aynı pratik içerisinde farklı farklı deneyimler elde edeceğiz bu meditasyon esnasında. Hazırsan rahat bir oturuşa gel. İlla ki oturarak yapmak zorunda değilsin meditasyonu. Ben oturarak yapmayı tercih ediyorum bu şekilde. Fakat dilersen bir yatakta uzanıp ya da bir koltukta oturarak da uygulayabilirsin. Koltukta isen ayaklarının zeminle temas halinde olduğundan emin ol ve dik bir omurga ile oturmaya özen göster. Yatarak yapmayı çok tercih etmiyorum çünkü çok kolay bir şekilde uykuya dalabiliyoruz. O yüzden ya oturarak bir koltukta ya da bu şekilde bir zeminde oturarak yapmanı tavsiye ederim. Ve eğer mümkünse meditasyon boyunca çok zorlanmayacağın bir alan ise hareket etmemeye özen göster. Çünkü zihnimiz küçük oyunlar yaparak bizi o meditasyon anından alıkoymaya çalışıyor. İşte bacağında bir uyuşukluk hissediyorsun ya da yüzünde bir yerin kaşındığını hissediyorsun. Hareket etme ihtiyacı doğuyor. Fakat o an bir bak, farkında ol o yaşadığın deneyimin ve onun geçmesine izin ver, geçip gitmesine izin ver. Çünkü her şey geçici. Fakat biz aklımızı oraya taktıkça ondan kurtulmaya çalışıyoruz. Ve kurtulmaya çalıştıkça kurtulamıyoruz. Rahat oturuşunu bul ve dik bir omurga ile otur. Kapat gözlerini ya da dilersen bir noktada sabitleyebilirsin bakışlarını. Ben gözlerimi kapalı bir şekilde yapmayı tercih ediyorum meditasyonu. Senin için hangisi uygunsa o şekilde kendi yöntemini bulabilirsin. Birinci aşama. Her verdiğin nefesten sonra saymaya başla. Yani nefes al, ver, 1. Nefes al, ver, 2. Nefes al, ver, 3 şeklinde 10'a kadar say.
10'a geldiğinde tekrar en başa dön. Sayarken bir anda zihninin başka bir yere gittiğini, çok otomatik bir şekilde saydığını fark ettiğin noktada tekrardan 1'e dön.
Saymayı bırak. İkinci aşama. Her nefes alıştan önce say. Yani 1, nefes al, ver. 2, nefes al, ver. Bu şekilde 10'a kadar say. 10'a geldiğinde tekrardan en başa dön saymak için. Sayarken bir noktada zihninin başka bir yöne gittiğini fark ettiğinde tekrardan 1'e dön ve en baştan saymaya başla.
Saymayı bırak. Aşama 3. Aldığın her bir nefesin vücudunda yarattığı duyumları fark et. Aldığın nefesi vücudunun hangi bölümünde hissediyorsun? Belki karın bölgende, belki göğsünde. Ve bu nefes vücudunda ne tarz duyumlar yaratıyor? Göğsüne doğru dolan hava belki bu bölgede bir sıkışıklık yaratıyor senin için. Belki midende çeşitli kasılmalar hissediyorsun.
Belinde bir ağrı fark edebilirsin. Ya da kasıklarında bir rahatlama. Aldığın nefesin bu şekilde vücudunda yarattığı duyumlara getir tüm dikkatini. Bırak nefesin rehberin olsun kendini anlaman için. Zihninin başka bir yere gittiğini fark edersen, tüm odağını nefesine ve nefesinin bedenindeki duyumlarına getir.
Aşama 4. Tüm odağını burun deliklerinden giren ve çıkan havaya taşı. Tüm odak burnun ucundaki havada. Aldığın nefesi fark et. Zihninin başka bir yere gittiğini fark edersen tekrar dikkatini burnun ucuna doğru taşı.
Aşama 5. Burnunun ucuna odaklanmayı bırak ve herhangi bir şeye odaklanmadan geniş bir farkındalık ile otur. Sadece gözlemci olmak için otur. Nefesine, vücudundaki duyumlara, zihninden geçen düşüncelere gözlemci ol. Zihninin dağıldığını fark edersen, odağını nefesine getirip sonrasında tekrardan geniş bir farkındalık ile oturmaya devam et. Özellikle bir şeye odaklanmaya çalışmadan.
Ve şimdi tüm dikkatini ayak tabanlarına, avuç içlerine taşı. Kalçanın zeminle olan temasına getir dikkatini. Aldığın nefesle birlikte karın bölgendeki genişlemeyi fark et. Göğsündeki genişlemeyi, yükselmeyi fark et. Tüm dikkatini burnunun ucuna doğru taşı. Dilersen ellerini kalbinin önünde bir araya getir. Başını, alnını parmak uçlarınla buluştur. Eğ alnını parmak uçlarına doğru. Kendine ve evrene sana bu pratiği yapma şansı sağladığı için teşekkürlerini ilet. Pratiğimiz sona ermiştir. Namaste.